Bizde hal malı yok. Kendi malımız.
Bildim bilirim 7 yaşından oldu 45 yaşına kadar.
Pazarı ziyaret edenlerin karınlarını doyuruyorsunuz yani.
Ürünlerim de şeydir, doğaldır.
Çiçek gibi değil mi? Böyle yapmış, demet gibi yapmış.
Yine burada işte kadın girişimci olarak.
Alım gücü düştü mü? İnsanların...
Ya yükseldikçe herkes bir şekilde alıyor canım yani.
Üretici olduğumuz için halka biraz daha düşük fiyatta veriyoruz.
10 liraya zehir gibi acı diyor.
Organik pazar.
Evet, organik pazar. Evet.
Kendi ürettiğimizi getiriyoruz.
Pazarda herkes yetiştirdiği şeyleri satıyor.
Gelin buyurun, bekliyoruz.
Hangi köy?
Çakıl.
Fiyatlar nasıl? Pahalı. Acı seviyor musunuz? <laughs> Ama yakacak diyor, bayağı acı diyor. <laughs> Çatalca Yöresel Ürünler Halk Pazarı'na geldik şimdi. Bakalım köy pazarında neler var. Yine kuru soğanın kilosu 20 lira. Karpuz 10 lira. Merhaba. Bakalım. Şarköy'den üzüm var. Dolmalık biber var. Kırmızı biber 30 lira kilosu, 20 lira patlıcan. Bakın maydanozun demeti 7,5 lira.
Abla buyurun.
Ver bana poşetle biraz salatalık domates alayım ben.
30 lira salatalık. Bunlar tarladan muhtemelen.
Evet, merhabalar.
Merhaba. Hoş bulduk. Siz armut satıyorsunuz, karpuz satıyorsunuz.
Evet, Armut var, karpuz var, mısır var, ondan sonra biber var ama hepsi yerli, kendimiz bahçe. Organik yetiştiriyoruz.
Organik Çatalca'nın.
Çatalca yerli.
Hangi köyü?
Şöyle Çakılköy geliyor ama Kokdere, Akçeşme. Bizim bahçe orası.
Buradan geliyor. Sizin bahçenizin mahsulleri bunlar.
Evet, kendimiz bahçe, kendi yetiştiriyoruz, kendi topluyoruz, sonra getiriyoruz pazara.
Nasıl satışları, iyi mi? Satmışsınız galiba zaten sabahtan beri değil mi?
Çok iyi. Evet.
Kaçta açıldı bu pazar?
Pazar sabah 8'de açılıyor.
Akşam 6-6.30'a kadar bitiyor yani. Bizim mallar daha erken bitiyor. Organik olduğu için.
Evet, bir şey kalmamış zaten çok.
Evet.
Şey sabahtan mı yani haftanın her günü var mı burada pazar?
Hafta her gün, pazar gün her hafta buradayız.
Her pazar. Haftada bir gün.
Evet.
Tamam.
Köşe doğru elma satıyoruz, kendimiz elmalar.
Hı hı.
Armut oluyor, deveci armut. Biz hepimiz buradayız.
Deveci armut. Peki. Kolay gelsin. Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun. Çok köy pazarı olduğu için bakıyorum neler var.
Ablam buyurun.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasıl satışlar, iyi mi?
Şükür. İdare eder.
Şükür. Evet. <laughs> Amca da aldı.
İdare eder.
Ne aldınız? Kavun mu aldınız?
Kavun oradan aldım, buradan salatalık aldım.
Salatalık ha. Hem de güzel görünüyor salatalıkları da.
Evet.
Kendi bahçenizin mi abi?
20 kendi bahçemizin.
Abi paran düştü. Hı.
Bereket versin. Afiyet olsun.
Oh ne güzel. Haftada bir gün geliyorsunuz. Siz kendiniz mi üretiyorsunuz tarlanızdan?
Kendimiz üretiyoruz. Evet.
Elbasan köyünde.
Elbasan köyünden.
Elbasan köyünün ürünleri bunlar.
Evet. Yerli.
Yerli soğanlar var.
Evet.
Bunlar kışlık soğan mı artık?
Kışlık.
Pazarın adı o. Organik pazar.
Evet, organik pazar.
Heh.
Bize
Çatalca.
Onu söyleyeyim yani.
hal malı yok. Bize hal malı yok.
Hı.
Kendi malımız.
Evet.
Kendi ürettiğimizi getiriyoruz.
Evet, burada herkes köylü kendisi satıyor.
Karışık yok yani.
Evet. Evet efendim.
Evet, evet.
Evet.
Çok güzel. Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
<laughs> Şöyle bir bakayım.
Hayırlı günler.
Sağ olun. Size de bakacağım çünkü şey var burada.
Şimdi
Zeytinyağı var. Bunlar ne?
şöyle söyleyeyim, bir yanlış algılama var.
Heh.
Burası organik pazar değil.
Hı.
Burası yöresel pazar.
Doğru. Organik başka, yöresel başka.
Organik ayrı bir olay.
Evet.
Yani bunu yanlış arz ediyorlar. Burası yöresel. Yani buradaki insanlar kendi bahçelerinde yetiştirdikleri ürünleri sergiliyorlar.
Hı hı.
Ve ayrıyeten tabii ben de burada mesela ballar kendi üretiyor.
Hı hı. Evet.
Arıcıyım ben, kendi ürettim.
Ne kadar ballar? Kavanozları?
Bu ballar doğal bal, önce söyleyeyim.
Evet.
Katkısız, yöresel bir ürün.
Evet.
Bunları geçen seneki fiyatımız kilosu 200 liradan veriyorduk. Ama bu sene maliyetler arttığı için 300 liraya çıkaracağız ama şu anda eski fiyattan çıkarıyoruz. Daha yeni ürünlerimiz gelmedi tezgahımıza.
Evet.
Geçen seneki ürünlerimiz.
Ha, geçen yılki balı olduğu için 250'den devam ediyor. Geçenki fiyatla ama yenisi geldiğinde yeni fiyat olacak.
Aynen. Ya biz biraz üretici olduğumuz için halka biraz daha düşük fiyatta veriyoruz.
Hı hı.
Hani bunu herkes bunu bu şekilde yapmış olsa insanlar en azından gelip burada istedikleri tabii ki yani hep böyle insanlar ne şöyle söyleyeyim sana üst düzeylerde satmaya çalışıyorlar.
Evet. Doya doya alışveriş yaparlardı tabii.
Aslında biraz daha alt tabakalarda, alt düzeylerde satmış olsalar hem insanlar istifade ediyor hem alan da oluyor, alamayan da oluyor. Onlar da faydalanabiliyor yani.
Evet, peki bunlar sizin bu köyün mü balı?
Tabii ki Trakya'nın.
Trakya.
Trakya balı. Normal arılar işte ormandan, çiçeklerden hiçbir katkı maddesi yok.
Tabii ki, tabii ki benim
Onun için zaten donmuş bal. Yani normalde şey değil.
doğaldır. Tabii ki, tabii ki. Beni şimdi burada ben 4 yıldır bu pazara çıkıyorum. Benim lakabım Balcı Mustafa. Beni şu pazarda sadece beni bal olarak beni bilen kişiler yani bu pazara gelip beni buluyor yani.
Hı hı. Evet.
Çünkü ürünlerim de şeydir, doğaldır yani.
Doğal olduğu için organik diyoruz bunlara. Hem yöresel hem organik. Yani bu yöreye ait ve doğal olduğu için de organik ballar Bal Mustafa'da var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tezgahı da burada.
Kantoron yağlarım var.
Kantaron yağı da var.
O da kendi yapımım.
Evet.
O kantaron yağları Hatay'a özgü
Zeytinyağı.
zeytinyağlar.
Evet. Buraya bekleriz. Çatalca'ya yolunuz düşerse yöresel pazarda Balcı Mustafa burada.
Evet, Balcı Mustafa burada. Yani bal, iyi bir bal yemek isteyen beni bu Çatalca pazarında Balcı Mustafa olarak beklerim yani.
Evet. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba, <laughs> çekiyorum bir yandan. Konuşmak ister misiniz? YouTube kanalım için çekim yapıyorum.
Olur, tabii ki konuşurum.
Sizi tanıyalım.
Ben Alev Yavuz. Bu gördüğünüz yeri ben işletiyorum.
Evet.
Bütün ürünleri de kendim yapıyorum. Doğal.
Bakın burada her şey var.
Evet. Birçoğu bitti gerçi ama evet, doğal ürünler yapıyorum.
Keki var, pastası var.
4 yıldır Çatalca Pazarı'nda, yöresel pazarında.
Evet.
Emekli bir bayanım.
Nereden emeklisiniz?
İSKİ'den emekliyim.
İSKİ'den emeklisiniz. Şimdi yöresel pazarda böyle bir tezgahınız var.
Evet.
Pazarı ziyaret edenlerin karınlarını doyuruyorsunuz yani.
Aynen öyle. 4 yıldır sağ olsun Çatalca halkı da belediye başkanımız çok destekliyor Mesut Üner.
<laughs>
Onun destekleriyle burada işte kadın girişimci olarak yöresel ürünler var.
Harika.
Pazarda herkes yetiştirdiği şeyleri satıyor.
Hı hı.
Burada güzel bir beraberliğimiz var. Ben de eğlenerek satış yapıyorum.
Evet, sevdiğiniz şeyler yani tıpkı bir güne hazırlanır gibi değil mi? Burada ben kısır görüyorum, dolma görüyorum, sarma var, pide var,
Evet. Evet. Aynen öyle. Hanımlar günü için, gezmeye gittiklerinde hediye götürmek için, kahvaltı etmek için.
gül böreği var. Bakın o kadar sıcakken koymuş ki bu buharla yapmış dışarıdan. Evet.
Yöresel genelde.
Evet.
Güneydoğu'nun.
Güneydoğu.
Ben Maraşlıyım aslen.
Aa, çok güzel. Maraş'ta çok severiz dondurmasını. <laughs> Bakın.
Bir şey ikram edeyim, buyurun.
Sağ olun.
Tadına bakarsınız.
Şimdilik pazarı geziyoruz. Teşekkür ederiz. Şöyle bir bakalım.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Böyle her şey tatlısından tuzlusuna her şeyini düşünmüş Alev Hanım.
Her şeyimiz var.
Burada 4 yıldır hizmet veriyor.
Aynen öyle.
Çatalca'nın karnını doyuruyor diyorum ben.
Aynen.
Da bir mekan açacağız inşallah. Allah nasip ederse.
Aa, ne kadar güzel. O nerede olacak?
O da yine Çatalca merkezde olacak. Bahçeli bir restoran.
Ay, adını da söyleyeyim. Duyurulsun şimdiden.
Alev Hanım'ın mutfağı Doğa Restoran.
Tamam, hayırlı olsun şimdiden derim.
Beklerim herkesi. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun. Aa, en sevdiğim traktörler. Ben de traktör çok seviyorum <laughs> arkadaşlar. Şu traktörlere bakın. Bu ne böyle? Bakın bir semizotu ama bunlar artık tohuma kaçmış. Herkes alışverişini yapıyor. Bakın nar ekşileri, hurma özleri, zeytinyağları. Burada 350 lira, 3 litre falan herhalde. Yine uygun kalıyor sanki. Ha? Aa, baklayı, kuru bakla yapmışlar. Bakın. Evet. Ne kadar baklanın kilosu?
Onu bilmiyorum.
<laughs> Tamam peki. Bakın kekik var burada. Dağ kekiği. Ablacığımız burada. Her şey var. Şöyle. Burada yine fide koymuşlar.
Buyur, kamerayı çekiyorsun, hangi kanal?
YouTube kanalım. Ne anlatacaksınız?
Ha?
Siz ne yapıyorsunuz burada? Çatalcalısınız.
YouTube'a girdik.
<laughs> Anlatın.
Ha?
Kimsiniz? Sizi tanıyalım.
Remziye bahçemizde
Ha, bunların hepsi sizin bahçenizden mi Remziye Hanım?
doğal, organik Çatalca Çakıl. Gelin buyurun, bekliyoruz.
Hangi köy?
Çakıl, Çatalca'nın köylerinde.
Aa, Çakıl Köyü.
Evet.
Ne kadar buraya uzaklığı?
Ne kadar İsmet, Çatalca ne kadar uzak?
5 kilometre.
5 kilometre.
5 kilometre ileride Çakıl Köyü.
Çakıl Köyü Çatalca burası.
Tamam.
Çatalca'da Çakıl'ın mallarını taze Çatalca'da iş yapıyoruz.
Harika. Bunlar hepsi bahçeniz mi, tarlanız mı?
Hepsi %100.
Tarla mı var?
Tarla.
Tarla.
Yani bak karpuza çekebilirsiniz.
Oo. Karpuz da var. Her şey var burada.
Bir yararını görelim bari olmazsa.
<laughs> Vallahi çekiyorum ben.
Buyur.
Bakıyorum, herkesi çekiyorum. Burada birkaç çeşit biber de var.
Buyur. Bir çeşit ve 10 çeşit, bir çeşit değil.
Evet.
Tatlı sivri, Urfa biberi, Antep biberi.
Evet. Nasıl ilgi, insanlar alıyorlar mı çok?
Teşekkürler.
Hı hı.
Daha da bekliyoruz.
Daha da bekliyorsunuz. Her pazar kuruyorsunuz burada.
Ay. Her pazar sabah 9, akşam 5.
Siz kadın işçisiniz zaten. Yıllardır tarımla uğraşıyorsunuz değil mi?
Hadi. Ay. Anamdan bildim bilirim. 7 yaşından oldu 45 yaşına kadar.
Maşallah. Şimdi 45 misiniz?
Aynen. 50 olursa 50, 60 olsa 60. Allah ömrettikçe.
İnşallah Allah uzun ömürler versin. Bu şekilde de ekmek paranızı kazanıyorsunuz.
Teşekkürler.
Haftada bir gün mü geliyorsunuz buraya?
Haftada bir gün.
Yetiyor mu size kazanç olarak?
Yetmiyor ama bereket versin.
Amin. Yani bunun dışında başka köy, o zaman pazarlara da gidiyorsunuzdur.
Gidiyoruz.
Kaç pazara gidiyorsunuzdur?
3.
3 haftada 3 pazar dolaşıyorsunuz.
Aynen öyle.
Ürettiğiniz ürünleri satmaya çalışıyorsunuz.
Çevirdi ve karpuzlarımız.
Fiyatlar biraz yükseldi ya, ekonomi
Yok yine bizim ya, köylü ekonomik olmuyor.
Kaç para biberler?
Maalesef. İstanbul'da belki buna 50 lira alacağım, şu an şimdi 30 lira.
30 lira, evet.
Heh. Hem bir de tazesi değildir.
Evet. Hem de dalından.
Ha. Heh.
Çünkü bu topraktan, Çatalca'dan.
Çatalca'nın köyün topraklarında.
Evet, harika. İstanbullulara bir şey demek ister misiniz?
Bekliyoruz.
Herkese bekliyoruz.
Sağlık.
Burası Çatalca'da yöresel semt pazarı.
Evet, aynen.
Her pazar burada.
Saat 9, akşam 4'e kadar.
Buradayız diyoruz.
Bekliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin, sağ olun.
Bekliyoruz.
İnşallah.
İstersen bir tane kır bak. Acısı çok güzel. Bundan acıyı da bulamazsın yani. Aha. 10 lira öyle demeli.
10 liraya zehir gibi acı diyor.
10 lira. Ver koyayım poşete.
Bir tutam biber 10 lira. <laughs> Gösterin bana. Çiçek gibi değil mi? Böyle yapmış, demet gibi yapmış. Acı seviyor musunuz? <laughs> Ama yakacak diyor, bayağı acı diyor.
Evet.
<laughs> O zaman afiyet olsun.
Çok yakmaz ama biraz. Evet canım.
Ha yani. <laughs> Peki o zaman bakalım nasıl?
18 liralık geldi.
Yani acısı yok hiç. Ha, o kadar acı değilmiş. <laughs> Yine de afiyet olsun diyeyim. Marul kaça?
20.
20. Bu pahalılıklar sizi etkiledi mi?
Valla ben kendim yetiştiriyorum. Şu an başka yerde 25-30 TL. O kadarını söyleyeyim ben sana.
Evet evet, onun için.
Aha.
Ha evet. Yani yine de hani alım gücü düştü mü? İnsanların
Ya yükseldikçe herkes bir şekilde alıyor canım yani. Aha, evet, aynen öyle oluyor.
yine de oluyor diyorsunuz. Allah bereket versin o zaman.
Sağ ol, evet aynen öyle canım.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Teşekkürler.
Hoşça kal. Bakın zaten bazı tezgahlar da boş. Artık bilmiyorum sebebini. 40 liraya üzüm kilosu.
Tamam.
Ha, asıl ablaya soralım. Ablacığım nasıl buldunuz pazarı? Size göre fiyatlar nasıl?
Pahalı.
Pahalı mı? Hani burası yöresel pazar. Sizin Çatalcalısınız değil mi? Buraya arabayla geldiğinize göre her pazar alışverişe geliyorsunuz.
Çatalca'dayız. Valla mümkün olduğu kadar geliyoruz yani. Uzağa gidemediğimiz için buraya geliyoruz ama uzakta çeşit çok.
Hı hı.
Burada çeşit az.
Burada da çeşit var aslında. Her şey var. Bu mevsime ait birçok şey var. Nasıl buldunuz? Neleri beğendiniz? Nasıl size göre fiyatlar?
Ya fiyatlar işte patlıcanı aldık 12'den.
Hı hı.
Biraz iyi geldi yani.
Ha, patlıcan ucuz evet 12'ye.
12 ama 15, 20 öyle fiyatlar.
Evet. Onun dışında işte şeftalisi var, karpuzu, üzümü var.
Daha onlara bakmadım.
Daha bakmadınız. Yeni çıktınız.
Yeni çıktı.
Alabildiğine böyle çok güzel her yerde. Bakın şuralarda da var. Her yerde ayçiçeği.